Çin aşısından sonra Pfizer-BioNTech aşısı da Türkiye'de yapılmaya başlandı. Gerçi denedik, BioNTech için randevu alınamıyor. Muhtemelen daha fazla aşı geldiğinde bu da tekrar açılacaktır ama ilk aşılar yapıldı.
Sinovac aşısından sonra BioNTech aşıları da uygulanmaya başladı. Türkiye'nin temin ettiği iki virgül sekiz milyon doz BioNTech aşısının testleri tamamlandı. Hastanelere gönderildi, ilk doz aşı uygulandı. Sinovac aşısına göre saklanma koşulları daha hassas. Bu nedenle BioNTech aşıları daha bir özenle korunuyor.
Şu anda bir kişinin aşı olduğuna tanıklık ediyoruz bu noktada. Aşısını gerçekleştiriyor. Tabii BioNTech aşılar özellikle Sağlık Bakanlığı depolarında eksi seksen dereceye kadar saklanmıştı. Hastanelere gönderildikten sonra burada iki ila sekiz derece arasında değişen koşullarda saklanıyorlar. Bakın şurada bir dolap var. İşte aşılar bu dolaplarda saklanıyor ve aşı sırası gelenler içeriye girdiğinde aşılar buradan alınıyor, hazırlıklar yapılıyor, ardından da aşı uygulanıyor.
Daha kendimi en azından güvende hissediyorum. En azından işe gide, gidince rahat hissederim.
Neden BioNTech?
Bu aşı gelince bu daha güvenlikli diye oldum. İnşallah öyle olur.
Uzmanlar her iki aşıyı da öneriyor. Ancak ilk dozu uygulanmasına rağmen BioNTech'e ilgi yoğun.
BioNTech aşısına ilgi bir hayli fazla. altmış yaş ve üzerindekiler aşılarını yaptırıyor. Aynı zamanda kronik rahatsızlığı olanlar da an itibariyle aşılarını yaptırmaya başladılar. Hangi aşıyı oldunuz?
Bir on ki.
BioNTech oldunuz.
Evet.
Daha mı güvenli gördünüz?
E yani öyle dediler, biz de kulaktan dolma geldik olduk.
Benim kızım doktor, benim için BioNTech'i söyledi. Ben de o yüzden BioNTech'i tercih ettim.
Öncelikli gruba alınan basın mensupları da aşı oldu.
Basın mensupları da elbette koronavirüs karşısında bir hayli riskli durumdaydılar. Onlar da öncelikli aşı programına alındılar ve basın mensupları da artık aşı olabiliyorlar. Şimdi ben de aşı için randevu almıştım ve aşımı e, olacağım. İlk defa bugün bir basın mensubunun aşı olacağına e, tanıklık edeceğiz hep birlikte. Biraz heyecan var elbette. Hocam başlayabiliriz isterseniz. An itibariyle basın mensuplarının da aşılama çalışmaları başladı ve ilk olanlardan bir kişi de e, benim. Yaptıktan sonra biraz bir sızlama oldu ama e, gayet güzel. E, aslında şu an kendimi de gayet iyi hissediyorum.
Sultan Gazi Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne gelenler aşılarını yaptırdı. Yarım saat hastanede bekledikten sonra evin yolunu tuttu. İkinci doz aşılar otuz Nisan'la yedi Mayıs günleri arasında yapılacak.